Adına hepinizin huzurunda ayrı bir şekilde saygılarımı sunuyorum. Bu organizasyonda emeği geçen tüm herkese teşekkürlerimi sunuyorum. Arkadaşlarım içinde bulunduğumuz meclis bizler için benzeri görülmemiş bir tecrübe oluşturacaktır. Zira önümüzdeki çeyrek asırda Türkiye'nin teminatı olan bizler fikirlerimizi dile getirmeyi, rahatsızlıklarımızı da belirtmeliyiz.
Buradayım. Atabey Beyşehir kampındayım. Çok mutluyum. Sonra etkinlikler yapıyoruz. Arkadaşlarım da mutlu. Çok teşekkür etmem, e, ederiz. Bu imkanları herkes öyle kolay kolay sağlamaz.
Karatay Hürriyet Ortaokulu'ndan Çocuk Meclisi üyesiyim. Öncelikli olarak burada yaptığımız etkinlikler çok güzel. Survivor etkinliği olsun, silah etkinliği olsun, matrak, bil bakalım oyunlarımız. Çok eğlendim ve tekrar teşekkür ederim çünkü çok güzel bir ambiyans oldu bizim için.
Çumra'da yaşıyorum. Salih Onbaşı Ortaokulu'na gidiyorum. Çocuk Meclisi üyesiyim. Çok eğlendik, spor yaptık, sabah antrenmanlarımızı yaptık, namazlarımızı kıldık. Çok eğlendik yani, herkes eğlendi açıkçası.
Konya Büyükşehir Belediyesi Çocuk Meclisi Başkan Yardımcısı ve Vekili. Şehit Ömer Halis Demir İmam Hatip Ortaokulu'nda okuyorum. Bol bol eğleniyoruz. Arkadaşlarımız var, meclisten üyelerimiz. Çok keyifli vakit geçiriyoruz ve kaliteli de oluyor.